Merhaba, bugün maksillofasiyal muayeneyi göstereceğim. Maksillofasiyal muayene genelde maksillofasiyal travması olan hastalara uygulanan bir muayene. Bunun için hastanın önce bir hikayesini almamız gerekiyor. 3 basamaktan oluşuyor. Hikaye aldıktan sonra inspeksiyon, palpasyon ve duyu muayenesi yapıyoruz hastaya. İnspeksiyonda hastanın göz çevresinde ekimozunun olup olmadığına bakıyoruz. Burnunda deviyasyon var mı yok mu diye bakıyoruz. Maksiller çıkıntı üzerinde herhangi bir asimetri veya düzensizlik var mı ona bakıyoruz. Yüzünde herhangi bir kesi veya deli olup olmadığına bakıyoruz. Açık yarası var mı diye. Çenesinde kayma olup olmadığına bakıyoruz. Burnunda kanama ya da boz rinoresi olup olmadığına bakıyoruz. Kulaklarda otore veya boz sızıntısı olup olmadığına bakıyoruz. Bir de gözyaşının dışarı akıp akmadığına bakıyoruz. İkinci basamak palpasyonla muayene. Mesela ilk önce frontal bölgede bulunan frontal sinüse bastırarak düzensizlik var mı, bir basamak bulgusu var mı, çentiklenme var mı veya hastanın bir ağrısı var mı diye kontrol ediyoruz birazcık daha bası yaparak. Ağrı oluyor mu böyle bastırınca?
Yok.
Tamam. Sonrasında mesela orbita çevresindeki işte orbitanın sınırları düzenli mi diye bakıyoruz. Böyle böyle dönerek bütün orbita çevresine bakıyoruz. Aynı zamanda bastırıyoruz arada. Ağrı olursa söyleyin lütfen. Şu şekilde. Palpasyonla kontrol ediyoruz. Nazal kemikte bir deviyasyon var mı? Bu şekilde krepitasyon var mı? Fraktür var mı diye bakıyoruz. Daha sonra maksiller çıkıntı üzerinde bir düzensizlik, çökme, ağrı olursa söyleyin lütfen. Ağrı var mı? Krepitasyon var mı? Bunlara bakıyoruz. Hastanın zigomatik arkını kontrol ediyoruz. Çift taraflı. Ağrı var mı? Herhangi bir elimize gelen bulgu var mı? En sonda kapayın lütfen. Mandibulayı bu şekilde dıştan palpe ederek muayeneyi bitiriyoruz. Palpasyon bittikten sonra hastanın duyu muayenesine geçiyoruz. Duyu muayenesinde önemli olan nokta, eğer hastanın cilt yüzeyinde bir kesisi varsa duyu muayenesini yapmadan önce bunu dikmemek. Çünkü lokal anestezik uygulayıp bu dikme işlemini yapıyoruz. Bu da duyu muayenesini şaşırtabiliyor. O yüzden öncesinde lokal anestezik uygulamadan bu muayeneyi yapmamız gerekiyor. Fasiyal sinir muayenesini yapacağım. Şimdi alnınızı kırıştırabilir misiniz böyle yukarı kaldırarak kaşlarınızı? Kafanız sabit kalsın. Kaşlarınızı yukarı kaldırın bütün gücünüzle. Kaşlar eşit seviyede kalkıyor mu diye bakıyoruz. Alındaki çizgilenmeler var. Tamamdır. Yüzünüzü serbest bırakabilirsiniz. Gözlerinizi sıkıca yumun lütfen.
Evet, tamam. Eşit yumulabiliyor. Nazolabial sulkuslar oluşuyor bu sırada. Rahat bırakabilirsiniz yüzünüzü. Dişlerinizi gösterebilir misiniz diyoruz normalde hastaya ama benim hastamın dişleri bulunmadığı için yani sıkmasını dişlerini ve sıkıp göstermesini istiyoruz normalde. Şimdi dokunarak duyu muayenesi yapacağım. Normalde bunu iğneyle de yapabiliyoruz ama maksilofasiyal travmalı hastalarda iğneyle tekrar bir kesi oluşturma ihtimalimiz olduğu için daha künt bir cisimle yapmaya çalışıyoruz. Bunu dokunduracağım. Eşit hissediyor musunuz ya da hissediyor musunuz onu söyleyeceksiniz. Bu şekilde alını kontrol ediyoruz. Hissediyor musunuz iki tarafı da? Eşit mi?
Evet.
Tamam. Daha sonra infraorbital bölgeyi kontrol ediyoruz. Eşit hissediyor musunuz?
Evet.
Tamam. Mental bölgeyi kontrol ediyoruz. Hissediyor musunuz?
Evet.
Hissediyor musunuz? Eşit mi?
Eşit.
Tamam. Göz hareketlerinin kontrolünü yapacağız. Dominant olmayan elinizle hastanın başını sabitledikten sonra parmağımı takip edeceksiniz sadece gözlerinizle. Bu şekilde. Bu muayeneyi yaparken 8 taraflı yapıyoruz. 4 ana yöne ve çaprazlara da yapacağız sonrasında. Birazcık dinlendirebilirsiniz gözlerinizi. Hastanın gözlerini takip ediyoruz. Herhangi bir atlama, hızlı ilerleme ya da eşit hareket etmeme gibi bir durum var mı diye. Şimdi çaprazları yapacağım. Ağız içi kontrolünü yapacağız. Bu ağız içi kontrolü sırasında işte ağız içinde bir kesi var mı, hastanın diş kaybı var mı bunlara bakıyoruz. Alt çene 5 bölümden oluşuyor. Bunlar kondil, kondil boynu, angulus, ramus ve simfizistir. Kondil muayenesinde hastanın tragusuna parmağımızı yerleştirip açıp kapar mısınız çenenizi? Böyle kuvvetli. Heh. Evet. Bu şekilde muayene ediyoruz kondili. Hastanın dilinin geri kaçıp kaçmadığına bakıyoruz. Ağzınızı açar mısınız? Tamamdır. Ağız tabanında hematom var mı diye kontrol ediyoruz. Şu şekilde. Dilin tutan bağ yerinde. Tamam. Kapayabilirsiniz. Mandibulanın hareket edip etmediğini, ağrının olup olmadığına bakacağız. Açar mısınız? Şu şekilde böyle zorluyoruz birazcık. Maksiller mobilizasyona bakıyoruz sonrasında. Onda da şu şekilde. Bilinci olmayan bir hastada ağız içerisinde muayene yaparken dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle bu ağzın içerisine elimizi sokmamaya özen göstermemiz gerekiyor olabildiğince. Genelde yüz bölgesindeki kanamalar bası yapılarak durdurulabiliyor. Ama işte böyle kulak, kaş bölgesi, göz kapağı, burun, Vermilyon hattını içeren dudak veya yanak bölgesindeki Stenon kanalının olduğu bölgeden geçen kesilerde birazcık daha dikkatli olmak gerekebiliyor. Hastayı başka bir merkeze sevk ederken de eğer duyu muayenesini yapmadıysak öncesinde dikim işlemini sütür etmeyi yapmamamız gerekiyor. Lokal anestezik vermeden sevk etmemiz gerekiyor. Eğer duyu muayenesini yaptıysak ve yabancı cisimler varsa hastanın kesilerinde onları çıkarttıktan sonra üzerlerini kapayıp hastanın stabilizasyonunu sağlayıp o şekilde göndermemiz gerekiyor. Bir kırık bulgusu bulduğumuzda da hastanın o bölgesine buz uygulaması önermemiz gerekiyor sevk sırasında. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Teşekkür ederim.